Hoşlanmadığımı sana belirtmek istiyorum öncelikle.
Niye?
Dinozorlarla iç içeyim ve T-Rex geleceğine 1 milyar eminim.
1 milyar mı?
Arkama bakıyorum.
Şey nerede o? Raptor var ya. Raptor'a bak. Raptor nerede?
Küçük dinozor var.
Aha, o Raptor onun ismi.
Ya. O dedin ki.
<laughs> Tamam lan, çıkma alanın dışına çıkma gel.
Düşme yere düşme.
Çıkma alanın dışına çıktın.
Sakin çocuk. Tamam sensin. Ben arkama bakıyorum vallahi T-Rex gelmesin mi?
Ne oluyor ki orada?
Ya Alde lütfen, bu benim yüzüme bakıyor.
<laughs> Kim bakıyor ya?
Dinozor.
Lan onda korkunç bir şey yok ha.
Alde bunlar benim üstüme atlamaz değil mi?
Hayır lan. <laughs> Hayır ya.
Beni görebiliyorlar mı?
Video oğlum o.
Allah çarpsın T-Rex geliyor. Bak ben senin sırtına bineyim, kaçalım gidelim buradan. Nasıl? <laughs>
<laughs>
Ya T-Rex. Ben niye yukarı doğru gitmeye başladım?
Tuşlara basma.
Bak.
Aşağıya bak belki bir şey.
Devam ediyor mu?
Ben yukarı çıktım bu arada.
Yukarı nereye çıktın?
Hah, durdu gitti. Yanlardar gitti, tamam güzel. Bir anda önüme T-Rex patlaması.
Nasıl, güzel mi şey?
Güzel güzel. Bana bir şey saldırmadığı sürece sıkıntı yok.
<laughs> Oğlum korku şey değil o ya.
Ama ya aha. Sen ne Raptor? Yürüyor şu an. Elde T-Rex gelecekse bana gel. Bunlar bana saldıramıyor değil mi?
Bilmem, belli olmaz. <laughs>
Sağ elim kırıldı. Umarım beni göremiyorlardır.
Ne yapıyor şimdi orada?
Şu an ölü dinozor kemiklerine. Sen git oradan. Sana çağrı yaptılar. Bırak beni. Orada ne var?
O araba yıkılmış. Jurassic Park. Bu acaba filmin içine bir tane kamera koymuşlar da biz göremedik mi filmi izlerken?
Bilmiyorum, görebildin mi acaba?
Filmi bir daha izleyelim lazım.
Video hareket ediyor mu?
Oo, hem de nasıl hareket ediyor. Sanki içindeyim. Ama gerici bir ortamı var. Aha. Vallahi arkada bir şey gördüm. Ya bak kuyruğunu bana sok. Allah!
Ne oldu?
Hadi oğlum. Tamam. Sakin. Oo, T-Rex geldi.
<laughs> Allah Allah.
T-Rex geldi ve beni yiyecek.
Ne oldu lan? <laughs>
Galiba altıma işedim. Bir tane Allah. Allah. Ayağımın dibine fırlattı dinozoru. Ay! Ay!
Ne oluyor oğlum, manyak mısın? Ne oldu lan?
Yüzüme doğru.
Ne yaptı?
Aha, helikopter. Sen adamsın. Tamam git git git, kuyruğunu bana vurma.
<laughs>
Helikopterlerini de alsaydım iyiydi.
Oğlum niye korkuyorsun? <laughs> Ne yaptı orada? Dinozordan mı korktun?
Yüzüme bir anda bir geldi. Ya bak üstüme atlama.
Çok gitme, o tarafta şeyler var.
Bak sen dikkatlice etrafa bak. Dikkatlice bak. Bana bakma, bana bakma. Ay bana bak. Tamam bitti galiba.
Bitti mi? Çıkart şimdi.
Heh.
Kaskı çıkart.
Tamam. Ama oradan gülüyorsun ama şimdi görürsün. Kötü bir deneyimdi.